Evet. Çınar'la İzmit Ormanya'ya geldik. Çınar, bunlar ne?
Lama. Şimdi lamalar burada yıkanıyor.
Evet.
Özel fırçalarla yıkanıyor lamalar.
Nasıl ses çıkartıyor gördün mü?
Ne? Lama mı?
Evet. Çınar, şuna bak, deve kuşu.
Deve kuşu.
Çok yaklaştırma, telefonu alır götürür. Yaklaşma he.
Böyle yemeye çalışıyor telefonu.
Telefonu bir kaparsa diyeceğim <laughs> telefonu.
Hayır, telefonu uzak.
<laughs> Evet.
Zeynep gel. Yemeye çalışıyor zaten telefonu.
Evet. Devam et.
Yemek istiyor galiba.
Evet.
Hayır dur, uzaklaşma bizden. Aa, deve kuşunun yavrusu.
Ormanya'dayız.
Çok güzel. Ya.
Altta da var bir tane deve kuşu.
Onun altında var bir tane yumurtası.
Evet. Çınar'la Ormanya'dayız.
Şimdi ormanyadayız. Daha geziyoruz. Aa, burada da var bir tane.
Evet, burada da var.
Bu ne?
Anne bu ne?
Baba bu ne?
Deve kuşu.
Değil mi?
Hı.
Bu ne bakayım?
Cins cins bunlar.
Yin.
Anam, deve var.
Deve.
Ha, deve.
Deve. Aa, çöllerdeki develer mi?
Abi. Evet. Çınar, göster bakın develer nerede?
Burada yaşayabilir develer. Çünkü burada çok, çok sıcak burası.
Evet.
Burada deve.
Burada ne var?
Hörgüçlü deve.
Aa, burada deve mi var? Şaka mı?
İçeride yatıyor.
Aa, gördüm gördüm.
Ulan deveye bak, gölgeye gitti.